Beklenen Türk geldi. Bir insandan çocukluğunu çalmak dünya üzerindeki en adi hırsızlık suçudur. Bu yazı ana rahminde dahi güvende olmayan Orta Doğu'nun çocuklarına. Türklük bir ırk meselesi değil, ruh meselesidir. Türk askerinin gölgesi barış ve esenlik kokan bir çınar ağacı kadar güven vericidir. Çünkü Türk beklenendir. Özgür Suriye'nin barış ikliminin en büyük aktörü TSK'dır. Halep'in sokaklarına esenlik getiren Mehmet'imin kanıdır. Ruhları şad olsun. Orta Doğu'da baharın ayak sesleri geldi. Türkiye Suriye'yi Suriyelilere geri kazandırdı. Terör yuvaları TSK ve Mehmetçiğimizin işbirliğiyle temizlendi. İnsanlar vatanlarına doğru yol almaya başladı. 60 yıllık zulüm rejimi olan Baas çöktü. Sırça Köşkü'nden suçunu bilen azılı bir katil edasıyla kaçtı Beşar Esad. Bu kez zalimden zalim doğmuştu. Beşar tıpkı babası gibi Suriye kasabıydı. Namı diğer katiloğlu katil Esad. Ama artık barut kokulu Münbiç sokaklarında tekrar yavrular koşturacak. Neşenin yerini hüznün kolladığı Şam çarşısına barışın neşteri dokunacak ve tekrar insanlık hayat bulacak. Allah'ın izniyle Suriye halkı hayata yeniden başlıyor. Suriye semalarında uçaklar artık ölümü simgelemeyecek. Lazkiye, Halep, Rakka semalarına özgürlük hakim olacak. Rejimin sistematik işkencehanesi olan Sednaya hapishanesinin kilidi bu kez özgürlüğe açıldı. Esarete aşina, özgürlüğün yabancısı bakışlar demir kapılardan çıkarken şimdi ne yapacağız diye sordular. Artık manzaraları, sessiz çığlıkları muhatabı duvarlar değildi, mavi gökyüzüydü. Suriye'deki siyasi geleceği savaşın göbeğinde doğmuş ve çocukluğu ıskalanmış, özgürlüğe susamış nesiller belirleyecek. Bugün Türkler Suriye'de misafirlikte. Suriyeliler ise en zor zamanlarında onlara sınır ve gönül kapılarını açan Abdülhamid'in torunlarına müteşekkir. Aldığımız duyumlara göre Halep'te esnaflar Türklerden ücret kabul etmiyor. Şam'da meslektaşlarımıza humuslu sofralar kuruluyor. Duygu yükümüz oldukça fazla. Neşemiz tüm Orta Doğu'ya duyduğumuz hüzünle yarışmakta. İnsanlık trajedisi Gazze için hala umudumuz var. Suriye'de yaşanan gelişmeler çölde bulduğumuz soğuk su gibi içimizi serinletiyor. Orta Doğu'daki esenliğin ilk adımı Suriye. Ama son olmasın. Emperyalizmin zulüm ateşini mazlum coğrafyanın göğe yükselen ahı söndürsün. Kötülük eden tezelden kötülük bulsun. Özgürlük dolu yarınlarda sevinç gözyaşları eşliğinde Orta Doğu halkı vatanında yaşasın. Çarşılarında ölüm acısıyla kavrulmuş helvalar değil, neşenin simgesi baklavalar dağıtılsın. Milletimiz ve devletimiz ilelebet payidar olsun.